Arkadaşlar merhaba, Stars oynuyoruz. Yani siz şimdi diyeceksiniz ki gece de video çekilir mi? Ya canım sıkıldı, öyle oturuyordum. Televizyon izlemekten başka bir şey yapmıyorum. Geceleri böyle çok sıkıntı benim için. Sıkılıyorum. Ben de dedim video çekeyim hadi. Hazırda vaktim var, boş vaktim var. Bugün ne yapacağız? Bugün güzel bir şey yapacağız. Önceden bildiğiniz gibi kulüp kurmuştuk ama ben o kulübü kapattım. Ve bugün yeni kulüp açıyoruz. Evet. Gelen gelsin arkadaşlar. Vallahi önceki kulübe kimse gelmemiş. Gerçekten üzüldüm. Gelen gelsin arkadaşlar. Vallahi bakın sinirlenirim ha. Şimdi kulüp kuralım önce. Kulübümüzün adı ne olsun? Kulübümüzün adını koyacağız arkadaşlar şimdi. Kulübümüzün adını koymadan önce siz de bir like atıp abone olmayı unutmayın. Kulübe gelmeyi de unutmayın arkadaşlar ya. Vallahi kimse gelmiyor. Bari siz gelin. Güzel şeyler yaparız. Yaparız acı. Şimdi ne koysak ismini? Bu arada arkadaşlar önce ne diyecektim? Önce videoma baktım arkadaşlar. Yani sabahki çektiğim videoya baktım. Kulaklığa çok nefes veriyormuşum böyle diye. Artık yapmayacağım çünkü çok kötü bir ses oluyor. Kulübümüzün adını koyalım arkadaşlar. Ne koyalım? Tunç Akça YT koyalım. Tamam. Açıklamaya da Tunç Akça YouTube resmi kulübü gelen gelsin. Dur ya, yanlış yazdım. Gelsin kardeşim. Tamam. Kupasını 0 yapalım ya. İsteyen herkes katılamıyor çünkü. Ne yapalım rozetini? Şöyle mermi yapalım. Evet, kulübümüzü kurdum. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Videonun kısa olmaması gerekiyor. O yüzden yapacak bir şey olmadığı için kupa kazacağız mecbur. Zaten gördüğünüz gibi 2 kupa eksilmişim. Tek hesaplaşma oynayalım ya. Şöyle en çok kupa. Kupa kasalım. Bayağı kasmıyorum kupa. Kime alsam ya? Bir Jesse ile gireyim ya.
Piper yürü git, belanı benden bulma. Çok güzel. Seni böyle uzaktan uzaktan hallederim ben. Boşuna kızgın yüz işareti atma. Zaten öleceksin. Uğraştırma. Piper yine mi sen bak? Ah be. Kaçıncı olduk hacı? Altıncı mı oldum? Ama güzel öldürdüm onu. Onu kabul etmeliyim, güzel öldürdüm. Gençler mikrofon tutarken kulaklığın mikrofonunu tutuyorum. O yüzden yani ateş edemedim ben. O beleş 5 yükümüz oluyor. Şunun üçünü de kırarsak. Ama Leon rahat verecek mi? Abi yürü git ya. Belanı benden bulma. Konuşurken konsantre olamıyorum ya. O yüzden biraz susacağım gençler. Çok güzel öldürdüm. Gel Mortis. Abi. Üf. Güzel aldım ama. İsmimin hakkını veriyorum oğlum. Kaldık mı sen de dımdızlık? Ya böyle alırlar. Al sana kızgın yüz. Artı 10 kupamızı kalktık ama az önce eksi 1 yediğimiz için artı 9 almış olduk. Neyse. Bir kupadan zarar gelmez. Oğlum boynum çok ağrıyor ya şöyle otururken. Allah. Ellerimi kilitletiyorum bu arada. Kutu yok daha bir etrafta. Başladık ama. İnşallah ölmeyiz. Gel buraya Rico'cum.
Dedim abi bela benden bulma diye dedim mi demedim mi? Spike gel bakayım şuraya.
Knock it to ya.
Nanicim ne yapıyorsun? Abicim gel buraya, uğraştırma beni.
Say hello to my little friend.
Gel de şuraya adam gibi bir birincilik alayım ya. Konuşamadım senin yüzünden. Al sana kızgın surat atacağım derken. Ya güzel oynuyorum ya valla. Şunu fark ettim bu arada. Birkaç gündür bayağı olumlu yorumlar geliyor. Yani bana hiç olumlu yorum gelmiyordu. Hep velet falan yazıyorlardı bana. Gerçekten bak ciddiyim. O yüzden olumlu yorumlar var bayağı birkaç videomda. Sevindim. Yani ne diyeyim. Bu arada bana velet diyenler artık veremesin abi. Ben 12 yaşındayım, 8'e gidiyorum. Seneye lise sınavına gireceğim, hala velet diyor adam bana. Lan ne oluyor? Hayır hayır. Ya tövbe tövbe. Pusmuş oraya ya. Oğlum öyle mayın kurarak böyle pusarak adam olunmuyor. Yalnız onu söyleyeyim ben. Çıkacağım, Jesse ile oynayacağım. Moralim bozuldu ya. Artı 16 kupamızı kaptık ve şimdi kimle oynayacağız biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum. Ya ki hakikaten kimle oynasak? Barley ile girelim ya. En güzel kostümü var gördüğünüz gibi. Güzel kostümleri var. Altın Barley ile oynayacağım ben. Zaten Altın Barley'i seviyorum burada. Lan boynum çok ağrıdı ya. Saat abi gecenin 12'si, biz hala daha video çekiyoruz ya.
Yani Barley iyi oynarım söyleyeyim onu da. Dedim. Ama onu birisi çalacak. Ben eminim. Sıradaki kurban kim olsun? Bir bak. Böyle kaçarsın işte. Eski Barley prosuyum lan ben. Abi şunları alacağım. İnşallah. Tamam. Mayın hadi güzel. Abi. Ama güzel oynadık. Ayağım kaşınıyordu. Ayağımı kaşıyım derken öldüm valla. Lan mikrofonu ters tutuyormuşum ben ha. Barley'le oynamayacağım ya da. Kupa kasıyoruz arkadaşlar böyle. Görmüyor. Ha, böyle ne güzel. Bakın 14.000 kupaya kasıyorum oluyor hem bu video. Bakın 14.000 kupa. Görüyor musunuz? Kutu. Sonra 15.000 öyle devam edecek. Ve kulüp kurduk. Güzel kulüp de kurduk. Ya katılan katılsın gençler yani ben sizi zorlamıyorum ama katılsanız çok güzel olur bence. <clears throat> Son bir karakterle kimle oynasak atıcı olmasın ya. Keskin nişancı da olmasın. Carl'la oynayayım. Carl'la hiç oynamıyorum neredeyse. Öldün sen Barley. Abi. Kim öldü ilk? Üçüncü müyüm, dördüncü mü? Abi dördüncüyüm ya, dördüncüyüm. Ya konuşamıyorum. Dilim dönmüyor ya. Neyse güzel bir video oldu ya. Hem kulüp kurduk hem de kupa kastık. Oh mis. En yüksek kupamız 13.568. Neyse arkadaşlar, gecenin 12'sinde video çektim. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Kulübe katılmayı unutmayın. Bakın burada kulüp etiketi de yazıyor. Katılmayı unutmayın. Katılırsanız güzel olur. Yani sizinle oynarım.
Dediğim gibi. Neyse, hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.